Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tutti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Kaptanın defteri. Annem iyi bir yazar olabilmem için çok okumam gerektiğini söylüyor. Ben zaten kitap okumayı çok seviyorum. Ama özellikle okumayı çok istediğim bir şey var. Bir defter. Çok çok eski zamanlarda büyük bir ticaret gemisi Boğaz'ın sularına batmış. Cenevizlilerin gemisiymiş bu. Bugün geminin bir bölümü hala Hamsi Meydanı'nda. Diğer kısmı ise kayıp. Geminin içinde bir seyir defteri var. Kaptanın defteri. Onu okumayı o kadar çok istiyorum ki. Ama bu mümkün değil. Çünkü odanın kapısı kilitli ve anahtarı yok. Kapıyı açacak anahtarıysa bir türlü yapamadık. Hmm.
Biba!
Hı? Hah, Tuti geldi.
<laughs> Biba! Bak sonunda kitabım geldi.
Ha? Ha. Bu küçük balığın maceraları mı?
Ha?
Ha?
Aylardır bu kitap için bekliyordum.
Ha. Tuti, sen okuduktan sonra kitap okumam için bana verebilir misin? Ha?
Elbette Biba. Aa, Babo'yla Çupa nerede?
Aa. Ha, bilmem. Her gün bu saatte burada olurlardı.
<laughs>
Çupa aklından bile geçirme.
Yapma babu, sadece incisine dokunacağım.
Çok kızacaktır buna Çupa. Bence yapma.
<laughs> Babu bak, gördün mü? Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Babu hadi sen de gel. Bir pozla seninle çekilelim.
Bu çok tehlikeli Çupa.
Ha?
Hem Biba ile Tuti bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Seninle bir fotoğraf çekilmeden şu sudan şu suya gitmem. <laughs>
Aa, Çupa!
Ha? Seni bekliyorum babu.
Kaç Çupa kaç! Ay!
Ha? Aa! Aa, İmdat! Aa! Aa!
Aa, yardım edin!
Oh, gitmiş. Bu defa gerçekten kurtulduk.
Ah, Tuti, ben senin yerinde olsaydım burada duramaz, hemen kitabı okumaya başlardım.
Haklısın Biba.
Ha?
Her gün oyun oynuyoruz nasılsa. En iyisi eve gidip kitabımı okuyayım.
Evet.
Aa, kaçın! Aa!
Ay!
Oh!
Ay!
Ay, oh! Oh!
Ah!
Aa!
Küçük balığın maceraları.
Ay, oh! Ay. Ha? Nereye bakıyorsunuz öyle? Kaçmamız lazım. Kızgın istiridye peşimizde.
Oo, gitti.
Hı hı.
Ha? Ne gitti?
Aylardır okumak için beklediğim kitap az önce hiç bilmediğim bir akıntıya kapıldı ve gitti.
Hı? Küçük balığın maceraları mı? Sonunda geldi mi?
Evet.
Ha? Nasıl olur Tuti? Senden sonra kitabı okumak için ödünç isteyecektim. Neden kaçırdın kitabı yüzgecinden?
Neden mi? Az önce bana çarptığın için olabilir mi Çupa?
Ha? Ha? Aa, ben mi sebep oldum? Aa, çok özür dilerim Tuti.
Ha, şimdi tartışmanın sırası değil. Kitabın hangi akıntıya kapıldığını biliyorum.
Ha?
Ha.
Hangi akıntı nereye gidiyor?
Ah, ah, şey... E, e,
Ha?
boğazın derinliklerine gidiyor.
Ha?
Ha?
Hadi o zaman gidelim.
Ha? Aa, aa, hadi.
Hı?
Ha? Ha, batık bir gemi.
Ha, çok eski bir gemi olmalı.
Oh. Ay.
Ha?
Hmm. Hmm.
Ha?
Ha? Balık canına! Bu gemi Ceneviz gemisi.
Aa!
Aa!
Ha!
Ha?
Ha!
Aa!
Hamsi meydanındaki geminin diğer yarısı.
Hı hı.
<laughs>
Ha?
Aa.
Kitabım burada değil.
Ha?
Ha?
Geminin içine bakalım. Burada bir yerde olmalı.
Ha?
Bakın burada bir delik var.
Aa!
Ne var aşağıda acaba? Ha? Ne, ne, gidip bakalım. Ha? Ne?
İşte kitabım burada.
Ha?
Hmm.
<laughs> Sonunda bulduk.
<laughs> Bu çok kolay oldu.
<laughs>
<laughs> Ha?
Ha?
Aa!
Kitabım.
Oo! Aa! Ay! Sandığın içinde kilitli kaldı.
Hı?
Aa, kaçın! Ay!
Lütfen bunu yapmayı bırakır mısın?
Ha?
Bizi kovalayıp durma lütfen.
Ay.
Belli ki Çupa sana şaka yapmış. Bu da hoşuna gitmemiş. Çupa hatalı olabilir. Onun adına özür dilerim. Ama sen de biraz hoşgörülü olabilirdin, öyle değil mi? Hem şu yaptığına bir bak. Kitabım sandığın içinde kaldı. Aylardır beklediğim kitabım. Küçük balığın maceraları.
Sandık kapanır kapanmaz otomatik olarak kilitlenmiş.
Hmm, sandığın anahtarını bulmalıyız.
Hı hı.
Herkes geminin bir yerine baksın.
Ne?
Tamam. Aa, bakayım. Ha. Ay.
Merhaba. Sonunda barıştık galiba. Ay ay ay. Ay, ay tamam tamam kızma. Hı? Hı? Hı?
Hı?
Aa, anahtarlarla dolu bir oda.
Ha?
Ha?
Ha, demek buldunuz.
Hı?
Aa.
Ama burada bir sürü anahtar var. Hangisi sandığın anahtarı?
Hmm. Aa. Aa. Sandığı bilmiyorum ama kaptan odasının anahtarlarını buldum.
Hı?
Hamsi Meydanı'nda yüzyıllardır duran kaptan odasının anahtarı mı?
Ha?
Aa.
Ha? Bilmiyorum babu. Deneyip göreceğiz.
Bence bunlardan biri de sandığın anahtarı olmalı.
Ha?
Deneyelim öyleyse.
Hı.
Hadi. Hop.
Bu değil. Bu da değil. Ha, ha işte bu.
Oo. Aa!
<laughs>
Sonunda kitabıma kavuştum.
<laughs> Hadi Hamsi Meydanı'na gidip anahtarı deneyelim.
Evet.
Hadi.
Yüz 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 yüz, boğazın derinlerine yüz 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 yüz. Tarih gizli bak içinde. Yüz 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 yüz, boğazın derinlerine yüz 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 yüz. Tarih gizli bak içinde. Kaptanın defteri orada, kilitli kalmıştı yıllarca. Neler neler yazıyor acaba?
Nerede bitmeyen bir macera. Yüz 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 yüz.
<laughs>
Demek anahtarı buldunuz.
Bu geminin aynıydı. Geminin diğer yarısıydı. Bence bu anahtar kapıyı kesinlikle açacak.
Hmm.
Ha? Kapı açıldı. <laughs> Sonunda yaşasın.
Açıldı işte.
Kapı açıldı. Harika. Hı? Ha, sonunda kaptanın defterini okuyabileceğim. Ha?
O kadar acele etme küçük balık. Önce defterin balık diline çevrilmesi gerekiyor.
Kaptanın defterini okumayı ne kadar çok istiyorum bilemezsiniz.
Merak etme küçük balık. Defter kitap olarak basılacak ve ilk okuyan balıklar sizler olacaksınız.
<laughs>
Ee, anahtarı bularak bunu hak ettiniz.
Yaşasın. Çok teşekkür ederim.
Biz de okuyacağız.
Yaşasın.
Merak etme, sen de okuyacaksın.
<laughs>